Şimdi arkadaşlar unun şeyini koymuştuk, tuzunu ve şöyle karıştırıyoruz güzelce. Biraz sıcak oldu. Şöyle şöyle karıştırıyoruz. Efendim anne, şöyle. Şöyle biraz daha tuz koyacağım. Ay pardon, su koyacağım. Biraz daha su koyacağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz un alalım. Şöyle yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Çok güzel oldu kıvamı. Kızım da seviniyor. Elif. Bak hamuru yoğurduk. İkimizin eli değdi. Çok güzel oldu. Biraz dinlensin ve iç malzemelerini hazırlayalım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu hazırlamıştık. Şimdi de iç malzemesine geçtik. Biraz maydanoz, yarım soğan, bir baş sarımsak, 2 domates ve 2 biber kullanacağım. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar içine domatesi dildik, biberi dildik ve çekiyoruz. Arkadaşlar domatesle biberimizi çektik. Sırada soğanımız, sarımsağımız var ve maydanozumuz var. Onu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, maydanozumuz, soğanımız, domates, biberimizi hepsini çektik. Şimdi biraz salça koyalım. Ama çok az koyalım. Salçası çok acımıklı olmasın. Salçamızı koyduk ve 2 kaşık tuz koyuyoruz ve elimizle karıştırıyoruz. Şöyle karıştıralım. Çok güzel bence lahmacun içi oldu. Biraz karabiber ekledik. Dur annem.
Şöyle yapalım.
Oh. Anne.
Anne. Tamam. Şöyle yapacağız. Şöyle yaptık. Evet arkadaşlar, lahmacunun içimizi yaptık. Hamurumuzu da yoğurmuştuk zaten. Şimdi sıra geldik açma pişirme sırasına geldi. Az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yumak ettik. Küçük küçük yumak ettik ve başlıyoruz lahmacun yapış şekline. Tabi fırıncılar gibi olamayız ama şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, ilk önce açtık. Ondan sonra da üstüne lahmacun iç malzemesini koyduk ve fırına veriyoruz. Evet arkadaşlar, böyle yaptık. Şöyle ilk acemiliğimiz ilk fırındakiler gibi yandı. <laughs> Bakalım fırında daha pişiyor. Bakın arkadaşlar, ikinci lahmacunumuz da çıktı. Şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar yaptık. Bu da bizim lahmacunun bitmiş hali. Sizin de denemeye tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Dışarıdaki gibi olmasa bile çok lezzetli oldu. Lütfen kanalıma abone olun. Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.